Herkese merhabalar. Yeni bir videoma hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki Thunkable serimizin bir önceki videosunda butonun nasıl kullanılabileceğini görmüştük. Bu videomuzda da text input'un nasıl kullanılacağını, yani Kodular'daki ismiyle de textbox component'ının nasıl kullanılacağını göreceğiz. Dilerseniz text input'u uygulamamızın ekranına sürükleyerek bırakalım. Bakın şu şekilde bir alan geldi. Text input nedir? Bundan bahsedelim. İçerisine yazı girmemizi, yani string bir değer girmemizi sağlayan bir component burada. Hint yazan yerden başlayalım dilerseniz ilk olarak özelliklerinden. Hint dediği silik yazıdır. Yani şurada gösterdiği bize ipucudur. Ne yazılması gerektiğini. Mesela biz buraya adınızı yazın yazalım. Şu şekilde gördüğünüz gibi adınızı yazın adlı bir yer oluştu. Hemen bunu bir preview diyorum. Yani bir görünüm oluşturuyorum. Bunun üzerine bastığınızdan, bakın şu an basacağım birazdan, bu kaybolacak. Şöyle içine yazı yazdığınızda da gördüğünüz gibi yok oldu. Bu sadece ipucu vermeye yarıyor. Bunun herhangi bir başka özelliği yok. Sadece arkada silik bir yazı görünüyor. Edit'e geri dönüyoruz. Şimdi text dediği şu anda içerisindeki yazılması gereken metni bize soruyor. Bunu isterseniz kullanıcıdan alabilirsiniz. İsterseniz siz elinizle de girebilirsiniz yüz olarak. Mesela atıyorum ki veyahut da Mr. One Set olarak bunu siz kendiniz de belirleyebilirsiniz. Ama biz bu videomuzda kullanıcıdan alacağız. O yüzden burayı boş bırakıyoruz. Keyboard type dediği buranın hangi özellikte olması gerektiğini bize soruyor. Yani daha doğrusu klavyede hangi şeyler gözüksün. Atıyorum ki siz e-mail adresi yazdığınızda klavyenizin alt kısmında et işareti çıkacak. .com işareti de sağ tarafta çıkacak. Hemen altına geliyorum. Numeric dediğinizde telefon numarası, özür dilerim. Telefon uygulamalarına bastığınızda şurada artı olur. Biliyorsunuz ki yıldız olur. 0, kare, işte 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Sadece sayılar bulunur. Nokta bulunur bir de ek olarak burada. Onun haricinde phone pad, az önceki bahsettiğim konu buydu aslında. İşte telefon numarasının işte tuşları gözüküyor burada, telefonun tuşları. Diğerinde de nokta, virgül ve matematiksel işlemleri bize gösterir. Matematik olduğu için, numerik bir işlem olduğu için. Şimdi biz burayı numerik olarak değil, şöyle yapalım, default olarak ayarlayalım. Çünkü text gireceğiz biz buraya. Bir isim yazacağımız için burayı bu şekilde ayarlamamız gerekiyor. Yükseklik değerini değiştirmeyelim çünkü bir önem fark etmez, yani bir şey değişmez değiştirsek. Genişliği buradan yine ayarlayabiliriz. 80 olarak giriliyor otomatik olarak. Biz burayı değiştirebiliriz. Ne kadar yapalım mesela, 50 olarak ayarlayalım. Bakalım tekrardan bir görünüm oluşturalım. Nasıl gözükecek? Bakın gördüğünüz gibi şöyle bir alan oluştu. Buradan edit'e geri dönebiliriz. Visible görünüp veya görünmemesini sağlayabiliyoruz. Margin'i daha önce de bahsetmiştik. Kenarlardan bırakılan boşluk ama dış tarafa doğru. Padding içten bırakılan boşluk kenarlardan yine. Buraları karıştırmıyoruz. Border dışarısına bir sınır oluşturabiliriz. Bir çerçeve oluşturabiliriz yani. Buna gerek yok. Radius değerini değiştirebiliriz. Atıyorum ki 45 gireriz. Gördüğünüz gibi bakın giriş tipi değişti. Hemen şöyle bir kontrol edelim. Burada da gözükecek mi? Bakın gördüğünüz gibi değişti. Ama tabii ki bunu desteklemediği için şu anda burada bu şekilde pek hoş olmayan bir görüntü ortaya çıktı. Biz burayı 10 olarak tutabiliriz. Tekrardan bir görüntü oluştur diyelim bakalım. Gördüğünüz gibi yine üst tarafta hafiften bir eksiklik var. Buna yapacağımız herhangi bir çare yok burada. O yüzden burayı 0 olarak veyahut da şöyle boş olarak bırakalım. Tekrardan bir görünüm diyelim. Bakın gördüğünüz gibi eski haline geri döndü. Şimdi burada yapılması gereken başka herhangi bir işlem kalmadı. Ama bunun ek özelliklerinden bazı ayarlamalar yapalım sizlerle. Şöyle bastığımızda bakın buradaki adınızı yazın adlı yazı sol tarafa yaslı. Biz bunu merkeze alalım ki kullanıcı da yazıyı girdiğinde merkezden girmeye başlasın. Hemen şöyle edit diyorum tekrardan. Şöyle en yukarıya gelip advanced yani gelişmiş özelliklere basıyoruz. Burada text style var. Hemen buraya basalım bakalım hangi özellikler varmış. Buradan bize rengi soruyor. Font size'ı soruyor. Biz buradan dilerseniz 20'yi seçebiliriz font size olarak. Veyahut da şöyle bir bakalım. 25 de olabilir. Sadece 5 girmişiz. 25 diyelim. Gördüğünüz gibi iki satıra indi. En iyisi 22'de bırakmak. Şöyle bir kere daha 2'ye basalım. Gördüğünüz gibi 22 gayet güzel bir yazı boyutu. Altına geçelim. Font style var. Buradan italik veya normal olduğunu seçiyoruz. Font weight yükseklik diye gösteriyor. Burada bold olarak ayarlayabiliriz burayı. Evet. Burada shadow var. Bunları geçiyoruz. Herhangi bir gölge eklemeyeceğiz. Line height var. Eğer ki buradaki iki adet alt alta satırımız olsaydı bunlar arasındaki uzaklığı ayarlayabiliyoruz. Ve hizalamaya geldik. Bakın gördüğünüz gibi align. Buradan align'ı değiştirebiliriz. Justify iki tarafa yaslı demek. Center, merkez, right, sağ, left, sol otomatikte o anki duruma göre otomatik ayarlıyor. Biz center olarak ayarlıyoruz. Şu an herhangi bir değişiklik olmadı ama şöyle görünüm oluşturduğumuzda bakın gördüğünüz gibi ortaya geldi. Şöyle yazdığınızda da bakın yazınız da yine aynı şekilde ortaya geliyor. Edit'e geri dönelim. Dikey olarak bize bir hizalamayı soruyor burada. Buradan da dilerseniz altta hizalayabilirsiniz. Yani şöyle bir bakalım. Tabi belli olmuyor çünkü herhangi bir yükseklik değerimiz yok. Biz burada yine bunu center olarak ayarlayalım. Tam ortalı olarak hem dikey hem de yatay olarak ortada bulunan bir yazımız olsun. Şöyle tekrar baktığımızda herhangi bir değişiklik olmayacağını zaten söylemiştim ama gayet güzel bir şekilde ortada yazımız duruyor. Şimdi burada başka özellikler var. Bunları dilerseniz siz kendiniz karıştırın. Atıyorum ki burada sizing var. İşte ilk sayfada bulunan genişlik değeri, yükseklik değerlerini ayarlayabiliyorsunuz. Sizing boyut demek zaten, boyutlandırma. Burada bunları ayarlayabilirsiniz. Diğer özelliklere ben şu an giriş yapmıyorum. Çünkü kısa tutacağız. Çok hızlı, çok fazla detaya girmemize gerek yok. İşimize yarayacakları göstereceğim.
Şimdi dilerseniz bu kısmı artık bırakalım. Blok kısmında ufak ufak işlemler yapmaya başlayalım. Şimdi bu programımızda textbox'ın nasıl kullanıldığını gördük design kısmında. Peki blok kısmında ne gibi özellikleri var? Bunlara bir bakalım. Text input 1'i seçiyorum. Bakın, text input 1'e basıldığında text input 1 değiştiğinde, yani içerisindeki herhangi bir yazı, atıyorum ki nokta koyarım veya boşluk bırakırım. Bu bir değişiklik oluyor, içerisindeki metni değiştirmiş oluyoruz. Veya silerim bir karakteri, eklerim. Bunların her biri değişiklik oluyor. On focus odaklandığında falan filan bunları fazla önemsemiyoruz. Bizim için önemli olan changes var. Yani text input 1 değiştiğinde şu işlemleri yap veyahut da herhangi bir butona basıldığında buradaki şeyi başka bir label'a veyahut da başka bir alana aktar adlı bir işlem var. Biz burada dilerseniz şöyle bir kolay program oluşturalım. Burada adınızı yazın yazıyordu biliyorsunuz ki. Buna bir margin ekleyelim. Yani alt tarafına biraz margin ekleyebiliriz. Şöyle ne kadar bir yüzdelik olarak bir değer girelim. %10'luk bir boşluk ekleyelim. Bunun altına bir adet buton ekleyelim. Şuradan butonu text input'un altına alıyorum bakın. Butonumuzun genişliğini de yine bu üstteki text input'umuzun genişliği olarak ayarlayalım. %50'ymiş. Hemen width'e geliyorum buradan. Şuradan relative size 50 yazıp enter'a basıyorum. Şöyle preview diyorum. Görünüm oluşturuyorum. Evet, şu anda 50 olarak gözükmedi. Nerede hata yaptık? Görünümde neden burayı göstermedi bize? Tamam, şu anda gösterdi, gördüğünüz gibi güncelleme geldi, az önce gelmemiş. Şimdi dilerseniz bu butonumuzun radyusunu biraz azaltalım. Şuradan 75 biraz fazla olmuş. 10 olarak ayarlayalım. Tekrardan bir görünüm oluştur diyelim. Yani amacım üsttekiyle aynı düzeye gelmesi. Evet, gayet güzel. Şuradan butonumuzun textini ayarlayalım. Buraya kaydet yazalım. Deneme amaçlı yapacağımız için. Font size'ımızı 22. Background color'ımızı da şöyle gri seçebiliriz. Evet. Tekrardan bir preview diyorum. Bir görünüm oluşturuyorum. Tabi güncellenmedi. Tekrardan yaptığımda büyük ihtimalle güncellenecek. Bakın, gördüğünüz gibi burada da gri renkte bir butonumuz oluştu. Butonumuzun fontunu bold yapabiliriz. En aşağıya geliyoruz. Font bold diyorum. Preview diyorum tekrardan. Bakın, gördüğünüz gibi şu anda bold bir yazımız da mevcut butonumuzda. Şimdi şöyle yapacağız. Buraya adınızı yazın dediğinde kullanıcı adını girecek. Kaydede bastığında üstte bulunan bir label'a bu yazıyı, daha doğrusu buradaki girilen ismi yansıtmaya çalışacağız. Veyahut da şurada aşağıda da gösterebiliriz. Aşağıda gösterelim dilerseniz.
Şöyle yapalım, aşağıya bırakıyorum. Şuradan tutup buton 1'in altına yerleştiriyorum. Dilerseniz buton 1'in bottom margin'ine ekleme yapabiliriz. Veyahut da label 1'in, label'ın daha doğrusu margin'den topuna, yani üst kısmına, yukarısına bir margin ekleme işlemi yapabiliriz. Biz buradan yüzdelik değer olarak bir ekleme yapalım dilerseniz. Şöyle yüzdeyi seçiyorum. 10 yazıyorum. Piksel olarak aldı. Şöyle yaptığımda bakın yüzdelik olarak %10'luk şu aradaki iki mesafede eşit oldu. Şimdi buradaki label'ımızın text'ini yukarıya geliyorum ve sıfırlıyorum. Tamamen sildim. Bakın şurada bir nokta gözüküyor. Bu bizim label'ımız. Şöyle yapalım. Tekrardan seçtiğimde bakın burada label'ımız mevcut aslında. Sadece text yok. Bunun da özelliklerini değiştirelim. Şuradan font size'ını 22 olarak ayarlayalım. Hizalamayı merkez olarak ayarlayalım. Align'dan center olarak. Ardından border eklemiyorduk. Bir de dilerseniz şuradan font weight'ten bold olarak ayarlama yapabiliriz. Şu anda her ikisi de, daha doğrusu her üçü de kalın yazı fontuna sahip. 22 puntoluk bir font size'a, yani font boyutuna sahipler. Gayet güzel bir dizaynımız da var. Şimdi blok kısmına geçiş yapalım. Şöyle yapacağız. Buton 1'e basıldığında text input'un içerisindeki yazıyı label 1'e yansıtacağız. Bunun için ilk olarak buton 1'e basıldığında dedim. Buton 1'e basıldığında label 1'in text'ini bir şeye ayarlamamız gerekiyor. Bakın label 1.text, yani label 1'in metnini şuna ayarla. Burada dilerseniz elle bir değer girebiliyorsunuz. Ama biz elle bir değer girmeyeceğiz. Kullanıcının girmiş olduğu değeri buraya alacağız. O yüzden text input 1'in text'ini, yani içindeki yazısını burayı yerleştireceğiz. Yani burada yapmış olduğumuz işlem şu. Hemen design kısmına bir dönelim. Kullanıcı atıyorum ki ismini girdi, Mr. Van Seti. Kaydet butonuna bastığı an buradaki yazıyı label 1, yani şurada bulunan label'ımıza yansıtacak. Blok kısmına geri dönelim. Bakın şu şekilde bir yansıtma işlemi olacak. Bir preview diyorum, bakalım nasıl olacak. Adınızı yazın dedi. Herhangi bir şey yazmıyorum. Şu an gözükmüyor çünkü boş içerisi. Şöyle Mr. Van Seti yazalım. Kaydet dediğimde bakın altta bulunan label'ımıza artık Mr. Van Seti yazısı eklenmiş oldu. Şöyle de yapabiliriz. Şimdi buraya biz adı girdi. Atıyorum ki kullanıcıdan bir isim aldık veyahut da bir değer aldık. Bu değeri burada farklı bir metin ekleme işlemiyle yansıtmaya çalışacağız. Bunu nasıl göreceğiz? Hemen ondan da bahsedelim küçükten. Şimdi şöyle yapalım. Şuranın label'ını text input 1'in metni olarak ayarla dedik. Ama mesela ben demek istiyorum ki sayın nokta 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 hoş geldiniz. Bunu nasıl yapacağız? Atıyorum ki başına sayın ekleyeceğiz. Kullanıcıdan girilen metni alacağız. Ardından ayrı bir yazı daha ekleyeceğiz. Bunun için şunu kullanacağız. Bakın text'e geliyorum. Text'te ikinci sırada bulunan join yazan bloğu alıyorum. Join demek birden fazla, özür dilerim, farklı değil. String değerleri bir araya getirmeyi sağlıyor. Bakın mesela burada hello world yazıyor. Şimdi design kısmına dönelim. Preview diyorum. Hello world olarak aşağıda yazı gelecek. Kaydettiğimde bakın hello world olarak yazımız geldi. Yani oradaki yazıları, daha doğrusu girilen değerleri tek bir yazıymış gibi, bize tek bir label'mış gibi gösteriyor. Buradan dilerseniz şuradaki ayarlar işaretine basarak yeni bir eleman ekleyebilirsiniz. Şu şekilde yapabilirsiniz mesela. Yani biz burada sayın, işte kullanıcının adı bilmediğimiz için oraya text input 1'in text'ini yerleştiriyoruz. Sayın nokta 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 bir virgül koyarız. Dilerseniz buraya boşluk bırakarak devam edebilirsiniz. Veyahut da şuradan text'ten bir adet daha kutu alıp alttaki yere yerleştirip bir adet boşluk bırakarak hoş geldiniz, hoş geldiniz yazıp bir adet ünlem yerleştirebilirsiniz ve enter diyorum. Ardından design kısmına geri dönüş yapabiliriz. Preview diyorum. Şu anda adınızı yazın dedi, bakın Mr. Vansetti yazıyorum. Kaydet dediğimde Sayın Mr. Vansetti hoş geldiniz dedi. Tabi burada bir adet boşluğumuzu eksik unutmuşuz. Blok kısmından hemen şu sayından sonra bir adet boşluk bırakıp enter diyorum. Tekrardan design kısmına dönüp preview diyorum. Bir görünüm oluşturuyorum. Tekrardan buraya Mr. Vansetti olarak adımızı giriyoruz ve kaydet diyoruz. Gördüğünüz gibi Sayın Mr. Vansetti hoş geldiniz adlı bir yazıyı bize buraya oluşturdu. Ve gayet başarılı bir şekilde de çalıştı. Yani çok basit bir mantıkla programlar oluşturabilirsiniz. Siz buraya atıyorum ki kullanıcıdan bir sayı isteyebilirsiniz. Ardından bu sayılarla ilgili bazı işlemler yaptırabilirsiniz. Dilerseniz bir sonraki videoda basit bir hesap makinesi yapalım. O videoda görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.